Sizlerle birlikte merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben neden tekrar söyledim bunu? İşte bugün Sprunki karakterlerini eee çeviriye yazacağız. Türkçe bu buraya mesela kar yazalım. Ha tamam. Ha evet, benim istediğim gibi. Benim istediğim gibi. Önce buraya Sprunki yazalım. Ay. Sprunki direkt Sprunki oluyor.
Sprunki. Sprunki.
Bu ne la?
Sprunki. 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 Sprunki.
Sprunki. Bak bu daha iyi söylüyor bak. Ö- İlk olarak Oran. Öğren mi?
Oran. Öğren. Oran. Öğren. Öğren. Öğren.
Anlamadım mı? Öğren diyor. Şimdi ready.
Rada.
Ne?
Rada. Rada. Ready.
<laughs>
Ready.
Ne diyorsun oğlum ya? Cooker. Gizlenmek mi?
Clerk. Gizlenmek.
Clerk diye yazılıyor değil mi? Sonra Funbot.
Funbot. Eğlence robotu.
Tamam, bu mantıklı.
Eğlence robotu. Funbot. Eğlence robotu. Funbot. Funbot. Eğlence robotu.
Tamam sus. Şimdi Funbot sonra Vineria. Şarap evi mi?
Vineria. Şarap evi.
Ha, çok saçma. Sonra Brud yok Grey.
Gray. Gri. Gray. Gri.
Şimdi Brud. Brud dostum demek.
Brud. Dostum.
Şimdi Garnold. Garnold nasıl yazılıyordu? Anladım. Garnold diye yazılıyormuş.
Garnold. Garnitür.
Garnitür ne ya? Şimdi aralarında eğer küfür falan varsa Türkçesi, yani onu ben bilmem aga. Yani özür dilerim. Varsa zaten varsa bu videoyu silerim. Garnold'dan sonra O X. Ben nasıl Garnold'un ismini bilmiyorum da nasıl şeyin ismini bil biliyorum. O X'in nasıl?
Awax. Ovax.
Tamam, yine aynı. Sky. Bu zaten gökyüzü demek.
Sky. Gökyüzü.
Buradan şey çıkar mı Sprunki'deki? Yok, çıkmadı. Bu arada şey çok iyi değil mi? Klavyem fotoğrafı. Kedimin fotoğrafı. Ugucugu. Her like ona bir tane mama. Abone de su. Şu an nerede bilmiyorum. Bir bakayım hemen. Neyse biz devam edelim ya yazarken. Sky'dan sonra mister Sun. Anne, karamel nerede? Arkadaşlar bilmiyormuş. Dur, yanlış mı yazdım ben ya? Bay Güneş çıkması lazım. Evet, evet, evet.
Mister Sun. Bay Güneş.
Kızgın mısın kral? Bu arada değiştirmedim, yanlışlıkla şey oldu. No, şimdi Durple.
Durple. Durpul.
<laughs> Durpul. Durpul ne oğlum? Yanıma kardeşim geldi. Melih merhaba de.
Merhaba.
Oğlum düzgün de.
Merhaba.
Tamam işte insan gibi diyeceğim. Neyse.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs>
Ben gidiyorum.
Tamam git. Durpul'dan sonra mister Tree. mister Bean ne alaka? <laughs> mister Beast ne alaka?
Mister Tree. Bay Ağaç. Bay Ağaç.
Değişik söylüyor lan.
Bay Ağaç.
Böyle değişik titremiş gibi söylüyor. Neyse. Şey neydi? Ne ay neydi diyor. Şimdi neydi? mister Sun, ay mister Tree, Simon.
Simon. Simon.
Aynı. Şimdi şapka adam.
Sapka Adam. Şapka adam.
Şaka şaka. <laughs> Tunlar tabii ki.
Tunner. T-Owner. T-Owner. Tunner.
Aa, sevindim ya.
Tunner.
Ama T-Honor ne?
T-Owner. Tunner.
Tunner so Tanner'dan sonra mister Fun Computer. Bu da bu da biraz uzun. Yazdım.
Mister Fun Computer. Bay Eğlenceli Bilgisayar.
Ha, P S iki'de hiç öyle. P S iki'de sanki öyle. Allah'ım yarabbim. Ay. Az uzanayım. Bu arada ben bütün videolarımı yatakta çekiyorum. Çünkü yoruldum. Ve oturma odasında çok ses var. O, o yüzden uzanabiliyor. Neyse şimdi mister Fun Computer sonra Pinky değil mi?
Pinky. Serçe parmak.
<laughs> Ne alaka? Venda. İnşallah kötü bir şey çıkar. Dur dur dur. Bir şey fark ettim. Yani ben gördüm onu.
Wenda. Venta.
Ya kötü bir şey çıkmadı ya. Venda yazdı. Şimdi Jevin. O A I E I I
U A. U O E.
<laughs> Şaka, böyle yazmayacağım. Direkt ismini yazacağım. Trollendiniz.
Jevin. Cevin.
Cevin ne la? O ses ne la? Meli bir şey açtı herhalde televizyondan. Sesten rahatsız olmayın yani. Şimdi Black. Bu da kolay ya. Yani.
Black. Si- Siyah. Black. Siyah.
Bu nasıl siyah? Çeviri görsellerde ne oluyor ki? He, çeviri korkunç şeyler çıkıyor falan. Arkadaşlar çeviri çok da korkunç bir şey değil yani. Hiç korkmayın yani. Arapça. Mesela bu ayın. Bu Z. Bakın buradaki elif. Ki dal. T yukarıda. K. Ben Arapça dersi mi veriyorum? Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ama video bitmeden size bir şey göstereceğim. Bu karakteri biliyor musun? Evet. Bu karakterin adı Valley mi? Öyle bir şey yazıyor.
Bakın. Sprunki Retake de oynayacağız arkadaşlar. Bakın. Bir sürü değişik karakterler var Sprunki Retake'de. Yani size söyleyeyim, Sprunki Retake oynayacağız. Mesela böyle bir karakter olacak. Böyle. Bu korkutucu herhalde. Sonic olacakmış. Aa, arkadaşlar böyle bir şey var. Bu herhalde korku... Bu mu korkuncu? Yoksa şey mi? Nerede o? Bu mu? Daha çok saçlarını uzatsaydın kanka. Sprunket hali. Başka? Başka bir şey yok. Neyse, bay bay arkadaşlar.